Ne yüzünde göz izi ne de yüzlerde göz izin olsun. Haya denen ulvi servet en güzel ceyizin olsun aziz kardeşim. Şükür etmedikten sonra dünyaları yesen ne fayda? Şükür başladıktan sonra bir kuru ekmek değmez mi dünyalara? Her şeyin başı şükür. Yaşadığım bir ömür değilmiş aslında. Neredeyim bir zerre umut deryasında, Hak Teâlâ'nın merhamet adlı kapısında, yolcuyum artık sonsuzluk gemisinde. Sevgiler, saygılar aziz dostlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bilmez misin ki göklerin ve yerin hükümdarlığı Allah'ındır. Sizin için Allah'tan başka ne bir dost ne bir yardımcı vardır. Bakara suresi yüz yedinci ayet. Yüreğinin yükünü hafifleten en güçlü kelime nasiptir aziz kardeşlerim. Her şey nasiptir. Nasipten öte hiçbir şey yoktur aziz Müslümanlar. Türk ol, Kürt ol, Çerkez ol, Laz ol, Roman ol, Arap ol, her ne olursan ol, vatan haini olma. Bu dünyada vatan hainliği en kötü suçtur, en affedilmez. Öç almaya gücü yeterken af ile muamele eden kimse ne azizdir. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Çiftçiyi hor görürsen gıdayı zor görürsün. Kara lastikli tarlada çalışmazsa kravatlı şehirde yaşayamaz. Köylü milletin efendisidir aziz dostlar. Lütfen köylünün emeğine saygı duyalım. Erkektir yapar demek yerine Müslümandır yapmaz deseydik yeni Yusuflar yetiştirebilirdik belki aziz dostlar. Lütfen kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Hayat bir yoldur. O yolda sabır gerekir, şükür gerekir, tevekkül gerekir, dua gerekir ve sonra de ki Hasbunallah ve ni'mel vekil, Allah bize yeter. Neşet Ertaş çok güzel ses özetlemiş. Sanırsın ki sevenin çok, arkadaşın çok, dostun çok. Sonra kötü bir şey olur, dönüp bir bakarsın kimse yok.
Bak oğul, kayan yer gördüğünce su gibi akma, menfaat uğruna dostunu satma. Eğer bir dünyada huzur ararsan, olur olmaz herkesi dost sanma. Şans yoktur. Allah neyi nasip ederse o vardır. Allah her şeyin hayırlısını versin. Amin arkadaşlar. Allah herkese güzellikler ihsan eylesin. Sabret. İşleri zor çevire, zora çeviren de Allah, zordan çeviren de. Sen umudunu yitirme aziz kardeşim. Kadın ne kadar severse sevsin, yokluğuna alıştığı erkeğin bir daha istemez. Üzgünüm, gerçek bu aziz dostlar. Allah'a emanet olun, sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Senin nasibin seninledir. Endişe etme. Er geç seni bulur. Yeter ki dilinden duayı, yüreğinden umudu kesme aziz kardeşim. Allah'a emanet olun. Sağlık ve sevgiyle kalın aziz dostlar. Ölüm kapısında sıra bekliyoruz. Her gidenin ardından biraz daha yaklaşıyoruz kabir kapısına. Allah'ım utandırmayacak amellerle gelmemizi nasip et. Kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlar. Başı öne eğmeyen tek şey dürüstlüktür aziz kardeşlerim. Dürüst olan her yerde başı dik gezer aziz Müslümanlar. Kadın ne kadar severse sevsin, yokluğuna alıştığı erkeği bir daha istemez. Üzgünüm, gerçek bu aziz dostlar. Dua vakti. Allah'ım faydasız ilimden, ürpermeyen gönülden, doymak bilmeyen nefisten ve kabul olmayan duadan sana sığınırım Allah'ım. Dualarımızı kabul eyle ya Rabbil Alemin. Evlat, doğduğun yere, doyduğun yere, bir de sevildiğin yere asla ihanet etme. Vatan namustur, doğduğun yer vatanındır aziz kardeşim. Öleceğiz bir gün, gömecekler, birkaç gün övecekler, sonra kalan malı bölecekler, hatta memnun kalmayıp bir de sövecekler.
Allah böyle evlatlardan uzak eylesin aziz dostlar. Sabret, işleri zora çeviren de Allah, zordan çeviren de. Sen umudunu yitirme aziz kardeşim. Allah var, gam yok. Yürüdüğün yolda kimseyi bekleme. İşi düşerse zaten onlar sana yetişir aziz kardeşim. Yürüdüğün yolda emin adımlarla ileriye gitmek gerekiyor. Kimseden fayda yok. Sade kendinize, inancınıza güvenelim aziz kardeşlerim. İnsana verilen nimetler içerisinde akıldan daha kıymetlisi yoktur aziz Müslümanlar. Takva günah işlemekte ısrar etmeyi ve yapılan ibadetle gururlanmayı terk etmek, terk etmektir aziz kardeşlerim. İnandığınız gibi yaşayamazsanız, yaşadığınız gibi inanmaya başlarsınız. Hazreti Ömer radıyallahu anh. Lütfen kanalıma abone olursanız çok sevinirim aziz kardeşlerim. Zaman uzasa, sonu gecikse bile sabreden mutlaka zafere ulaşır. Hazreti Ali radıyallahu anh. Sevenler en sonunda bir yerlerde buluşmazlar. Onlar en başından beri birbirlerinin içindedir aziz Müslümanlar. Mevlana Celaleddin Rumi. En iyi insan kendine hakim olan insandır. Çünkü başkalarıyla uğraşmaz. Haddini bilen ve kendine hakim olanlara selam olsun. Allah'a emanet olun.